İnsanların neredeyse yaklaşık yüzde doksanı hayatında bel ağrısı geçirmiştir diyebiliriz. Dünyada bel ağrısı ameliyatı kalp ameliyatından sonra gelir. Bu hastalığın en önemli sebebi ise yaşadığımız hayat tarzıdır. Bel ağrısının üç sebebi vardır. Birincisi ağır yük, ikincisi yanlış hareket ve üçüncüsü ise omurgalar arasındaki diskin yıpranmasıdır. Bunun nedeni ise oraya yeterli kanın gelmemesi ve diskin yeterince beslenememesidir. Beslenemeyen disk bir süre sonra adeta susuz kalan bir yaprak gibi kurur ve sonra da çatlar. Bazen çatlamadan yerinden kayar. Bazen de patlar ve içinde bulunan jel dışarı çıkar ve böylece ağrı yapar. İşte bu şekilde fıtık oluşuyor. Örneğin kişi saatlerce oturur ve spor yapmazsa işte bu sebeple oraya kan gitmez. Peki kan oraya giderse ne olur? Eğer oraya kan giderse disk beslenir ve iyileşir. Kan gitmeyince pis kan orada toplanır. Pis kan alınırsa taze kan gelir ve böylece o kanla beraber endorfin yani doğal morfin gelir. İşte o madde kanla beraber kasa gelir, kasa doğal morfin gelince sanki morfin iğnesi yapılmış gibi olur. Bir de oraya kan geldiği zaman yağlanmalar olur. Kemikler birbirine daha az sürter ve oralardaki kireçlenmeleri giderir. O bölgedeki iltihaplar ve pis kan alınınca sinirler daha çabuk iyileşir, hisler artar, paslı kablo gibi pası gidince daha iyi çalışır. Ayrıca omurgalar etrafında kaslar vardır. Sinirde baskı ve iltihap olunca kasılır, o kaslara güzel bir şekilde temiz kan gelince kas beslenir, yumuşar, kasılmalar azalır ve ağrı gider.